Terim cezalı olduğu için tribünde. İşte ilk düdük. Süper Kupa, Süper Derbi başladı. İki takıma da başarılar. Bekir. Mehmet Topuz ileri çıkmıştı. Hakan karşıladı. Şimdi Cristian Baroni uzaklardan vurdu, yandan dışarı. Girdi araya, seken top. Pierre Webo topu kazandı. Şimdi Musa Sow. Musa Sow önüne aldı. Baroni'ye geçiremedi topu. Faul beklentisi var Fenerbahçelilerde. Oynayın dedi Bülent Yıldırım. Karşı atak Galatasaray için ama Bekir araya girdi. Amrabat bu kez sağda ortasını yaptı. Mert elinden kaçırdı. Mehmet Topuz bir vuruş, ikinci hamle. Gol pozisyonu Drogba. Kaleci Mert. Hasan Ali'ye. Hasan Ali'nin önünde boşluk. Hasan ceza sahasına doğru girdi. Hasan sol ayağında top. Şimdi bir vuruş Musa Sow'dan olmadı. Musa Sow zoru başardı.
Baroni'ye
Uçağa doğru önünde bir boşluk. Eboué geldi. Eboué'den Melo'ya. Melo şut atacak. Vurdu üçten dışarı.
bence Baroni'ye çarptığı gibi geldi bana ama.
O da kaleci değdi diye galiba itiraz ediyor.
İşte Melo kaleyi gördü, öne açıktı.
Alves'e çarpmış.
Bruno Alves'e de
Değmiş Alves'e.
Alves'e.
çarpmış, Mert'e de çarpmış ama Bülent Yıldırım görmemiş.
Yok.
Evet. İki Galatasaraylı peşinde. Şimdi Emre. Aynı anda Bülent Yıldırım hiç uzatmadan 45 dakikayı noktalayan düdüğünü çaldı. İlk yarıda
Organizatörü biliyorsun. Baroni ile Emre nöbetleşerek ona baskı yapınca Selçuk'a çok fazla etkili olmadı diye düşünüyorum. İlk yarıda kontrollü oyundan dolayı çok net pozisyonlar fazla izlemedik. Yani çok keyifli bir maç gidiyor mücadele ama çok net pozisyonlarla buluş.
Mehmet Topal iki hamleyi de yaptı. Uzaklardan bir vuruş Mert. Wesley Sneijder füzeyi çıkarttı. Mert o füzeyi karşıladı. Köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa dışarı gidiyor Gökhan'dan. Gökhan Zan görev bölgesine dönüyor. İşte Sneijder'ın füzesi ve Mert Günok'un müthiş kurtarışı.
İki güzel hareket arka arkaya. Bu da Gökhan Zan'ın kafa vuruşu.
Birbirleriyle hiç konuşmuyorlar gibi. Bu pozisyonda
Bu pozisyonda da Drogba topun bir adım gerisinde kaldı. Kanatlardan kaleye paralel kesilen ortalar tehlike yaratmaya başladı Fenerbahçe kalesinde. Şimdi Wesley Sneijder, onun vuruşu yandan dışarı. Doğru. Selçuk şut atacak. Selçuk üstten dışarı. Selçuk İnan. Bir füze de ondan ama kaleyi tutturamadı. Emre Belözoğlu Melo'ya takıldı. Bir müdahale. Sarı kart Alves'e çıkarsa kırmızıya döner. Kırmızı kart Bruno Alves. İkinci sarı ve kırmızı Bruno Alves. Fenerbahçe 10 kişi kalıyor oyun alanında. 63. dakika. Başkanlar, bakan, iki bakan ve Futbol Federasyonu Başkanı Yıldırım Demirören de orada pozisyonu takip ederken işte Alves'in gördüğü ilk sarı kart görüntüye geldi. Burada da orta sahaya kadar çıktı ve Emre'nin kaptırdığı topun sonrasında bu müdahaleyle ikinci sarı kartı, dolayısıyla kırmızı kartı gördü Bruno Alves.
Timing hatası. İşte bak Gürcan, demin konuştuk seninle. O hareketi yapmasa tabii ya.
yapmasa tabii. Hiç gerek yok. İki kart da doğru. İki sarı da doğru sarı.
Peki burada Emre'nin de üçüncü kişinin arasına girip topu sürüklerken Hamit'ten Amrabat.
Aynen.
Kayıt karşısında orta bir kafa vuruşu Drogba'dan Mert'in üzerine. Bir boşluk var. Selçuk vurdu uzaktan. Dışarı gidiyor top. Out. Selçuk'un Erman. Erman vurdu. Top dışarı gidiyor. Tekrar tekrar geldi görüntüye. Mert topun gerisinde. Bülent Yıldırım saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Karşılaşmanın uzatmalara gittiğini işaret etti. 90 dakika 0-0 sona eriyor. Süper Kupa'da denge bozulmadı. Az sonra Süper Kupa'da Hakan ortaladı. Bir kafa ve gol! Drogba'nın golü, Galatasaray 1-0 önde.
Baskıyı iyice arttırmıştı Galatasaray sağlı sollu ataklarla. Didier Drogba 99. dakikada sahneye çıktı işte. Bu pozisyonda Kadlec'in önünde kafayı vurdu ve Mert'i bu kez mağlup etmeyi başardı.
Yere vurduğu için gol oldu. Amrabat'ın, Erman'ın, Sneijder'in yapamadığı ortayı Hakan Balta yaptı.
Hakan Balta yaptı.
Evet.
İşte golü böyle karşılamış Galatasaray yedek kulübesi. Antrenörler Ümit Davala ve Hasan Şaş.